Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA'ya geldik. FIFA'da değişiklikler yaptım. Andre Silva, Choupo-Moting, Kerem Aktürkoğlu, bu oyuncuları aldım. Takımımız çok iyi oldu. Adamda da Kerem var ama stopere koymuş. Size söyleyememiştim. Bir şey oldu yayında. Hata oldu. Durdurmak istemiştim. Kendi kendine videoyu kapattı. Bu yüzden işte oyuncuları iyi gösteremedim. Kerem, Choupo-Moting, bir de kim vardı? Bir de Andre Silva. Bu üç oyuncuyu aldım. Böyle 1-0 yeniyor. Benim bir artık taktik var. Full ara pas. Böyle gidiyorum. Buradan adamım aradan sarkıyor. Sonra çevirdim. Sonra şöyle bir vurdum, gol. Ya böyle ya da içeride bir adam güzel girdi mi ona da pas verebiliyorum. Sesiniz gelmiyor diyor of abimiz. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi etkinliğinde de finale geldim. Finalde kendi takımımızı eledik. Real Madrid'e. Hadi sen at lan çöpü. Golü kes. Çek babam çek. İzle bak bak bak. Füze. Zünk. Ağır çekimde gösterdiklerinde bile top füze gibi gidiyor. Abdülsamet. Bonderko. Roberto Carlos kaydı alamadı. Johnson. Johnson pası. Bu arada arkadaşlar Roblox çekmemi isterseniz çekebilirim. Çekmemi isteyenler yorumlarda belirtsin. İnternette bir sıkıntı oluyor. Oyun boklaştı şu an. Pas vermedi. O yüzden hakem boklaştı. Of, internet çok kötüleşti. 99 oldu. Offside'a düştü. Çok akıllı bir arkadaşımız var burada. O video izliyorsa özür dilerim ama çok akıllısın. Çok. Hem de çok. O kadar akıllısın ki.
Tamam abi. Traore hayır. Abi oyunda pas vermiyor. Abi 200'e çıkınca internet sanki 0.99'a çıkmış gibi gösteriyor ya. Ya abi. Birinci yarı çok sıkıntılı geçti. İkinci yarıda adamı yok edeceğiz. İkinci yarı başlıyor. Kolomani, Grimaldo, Abdülsamet. Abdülsamet çok iyi sürdü topu. Ver o topu sen dedi. Ama alamadı. Kolomani. Kolomani. Aradan oynadı. Abdülsamet ne oldu? Penaltıysa güzel. Oy offside. Oh. Uf. Bir adım daha falan şey olaymış. Gol daha. Kalecimiz de artık pek bir şey yapamıyor. Yüksek ama Roberto Carlos. Kerem Aktürkoğlu. Yaptı hareketini. Verdi pasını. Roberto Carlos. Olmadı. Kerem. Uzaklaştırdılar. Grimaldo. Yetiş Traore. Hayır. Hayır. Ne oldu? Andersen. Yeşil kart. Choupo-Moting kaç dedi. Bekledi arkadaşını. Andre Silva. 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 Andre Silva. 106'lık. Oley. Ben gol attım. Atardım aslında ama burada Choupo-Moting atmasın dedi. Andre Silva'nın ilk golü takımda. Gol kralı zaten en eski oyuncularımız. Onlar çok gol attı. Onlar yeteneğini gösterdi gitti takımdan. Yurt. Andre Silva. Mükemmel pozisyon. Çok iyi vurdu. Oyun habire kötüleşiyor. Şu an güzelken bir gol. Gol böyle. Mükemmel bir gol. Zınk. Zınk diye en köşeye bak. Zınk. Zınk değil yani. Zınk. Bagaramora Abdülsamet. Bangarko. Bandarko. Bergüns. Bergüns. Bergüns ben diyorum. Stakman yoksa diyebiliyorum. Bergüns. Oha, Borja. Borloja mıdır? Borja mıdır?
Grimaldo hadi at bir tane. Yahu. Hi. Ya bu arada Roblox oynamamı isteyenler söylesin. Bir hesabımız var. İsteyen de istek gönderebilir. Roblox ismini bırakacağım alt yorumlara. İsteyen yapabilir yani. Oynayabilir benimle. Bak bir tane atarsın sonra yersin. 16, 21, 67 ve 78. Yersin böyle. Açarsın. Bayrağı yersin. Yar. Devamını bilenler bilir hacım. İkinci maç. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? 115 genli bir takım nasıl dünya birincisi? Onun adamın defans yok. Kaleci yok. Çok saçma. İşte böyle. Hemen maça geçelim. Aha, oy, El Clasico. FC bu ne lan? FC Real Madrid'le. Ama Real Madrid her zaman daha iyidir. Salla salla kafayı salla. Oh yeah. Kötü. Kötü. De 104'lük Kevem Aktürkoğlu yar var. Yar dedim ben. Kevem ne yaptın Kevem? Kevem Aktürkoğlu. Aktürk lan. At bunu Kevem. Top kaybı yaptılar. Hani bir video var ya, bir akım olmuştu o zaman. Kerem Barça'nın içinden geçiyor. Cugli cugli la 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 la. Roberto Carlos direkt. Kerem, Andre Silva çekti, dolaştı. Yeşil Yurt at onu. Kerem Choupo-Moting bu sene çok yaptı, çok iş yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon.
Sizce bu sene kim Şampiyonlar Ligi'ni kazanır? Yani bence ya Real Madrid ya Manchester City ya da şey olabilir, Bayern. Ben ne zamandır Bayern'e bakmıyorum. Bayern elendi mi ya? Hatırlayabilsem. En son izlediğim maç Paris'teydi. Şeyin maçı. Ya siz anladınız, adını unuttum. Bayern. En son maç işte ve yendik. Yendik. Yok ettik. Takım şöyleydi, size göstermeyi unuttum. Bakın böyle oldu. Kerem Aktürkoğlu, Choupo-Moting, Andre Silva var. Artnes, Yeşilyurt, Wijnaldum, Hefti, Mercano, Traore, Roberto Carlos'u beleşe aldık. Oh mis. Beleş yazdı bir de 4000. Ve kaleci Golini. Ve burada da videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve bu videoyu izleyenler ayıptır söylemesi de bir abone olun ya. Bir arkadaşım videosu yok. 4 mü 3 mü ne abonesi var çocuğun. Benim 4K videolarım beğenilmiyor. Abi bari bu videoya bir like patlaması gelsin ya. Videoya da burada son verelim. Hadi görüşürüz.